Şimdi ne yaptığımdan kısaca bahsedeyim. Yani herkesin bildiği gibi stopun o kör olan noktasını aydınlatacağız. Tam şu noktadan, en derin nokta burası olduğu için tam bu noktadan deldim. Şu şekilde T10 park ampulü soketi aldım. Arkası uzun bunun. Şimdi bunu kestim. Bunun şimdi sebebini anlatacağım. Ondan önce bir tanesinde deneme yaptım. Şöyle. İçerisinde turuncu olandan var. Yani şu T10 dipsiz ampulden var. Beyaz olanından da aldım. Aynı şekilde led olanından da aldım. Şimdi niye bunları aldığımı anlatacağım. Öncelikle soketi niye kestiğimden başlayayım. Şimdi bunda daha kesmedim henüz. Deliği açmak için ilk önce oradan başlayayım daha doğrusu. Bu noktadan öncelikle 3 milim 4 milimlik bir matkap ucuyla girdim. Sonra 5 veya 6 milim bir matkap ucuyla, sonra işte 6-7 milimlik, en sonda 8-9'lukla genişlettim bu noktayı. Bir seferde büyükle giremiyorsunuz. Burada hem parçalar var hem kırılma riski var. Bir de delerken çok bastırmayın. Direkt karşıya geçip şuradan kırma ihtimaliniz var. Çok yüklenmeyin. Aynı zamanda çok aşırı yüklendiğinizde veya sert çalıştığınızda şu içindeki reflektörü de kırıyor, parçalıyor ki şunun gibi mesela bakın ben bir parçasını almışım buradan. Şimdi burada ampul seçiminde bu led çok verimli olmadı. Çünkü sadece aşağıya doğru baktığı için bunun bir faydasını göremedim. Bunu belki plakalığa takacağım. Oradan sökmek daha kolay olacağı için hani oradan göndereceğiz. Sebebi de şu. Şimdi şurada yanan lambayı bakın çok net seçemiyorsunuz belki ama dibe kadar ittirmedim. Çünkü bu akkor ampuller, yani dipsiz ampuller ısınıyor. Fazla ısınıyor. Filamanlı ampuller. LED'ler ısınmıyor. Yani bunlar çok düşük bir akım çekiyor. Şimdi bu ampul Dipsiz ampulün çektiği akım yaklaşık 360 miliamper. Şimdi 360 bu. 360 bu. 720 miliamper. Şimdi biz bunları plakalığa bağlayacağız. Yani olacak size 1.4 amper. Hatta 1.5 amper neredeyse. Şimdi araba büyük ihtimalle akım korumadan dolayı kesecek. Şimdi ben de o yüzden bu dipsiz ampulleri burada kullanacağım için arabanın plakalıklarını söküp onların yerine led takacağım. Hem arıza lambası yakmayacak hem de ikinci bir kendimce küçük bir modifiye daha yapmış olacağım. Dediğim gibi bu lambayı dibe kadar ittirmeyin. Yoksa bu ısıyla karşı iletir. Hatta şu anda ısınmış alt taraf yakın olmamasına rağmen şu an el değmiyor. Yani aşağıya yaklaşık bir 8-10 milim var. Şu an altı iyi ısınmış. Yani bu zamanla gevreyecek büyük ihtimalle ama bir de şu kestiğimle bir takıp öyle görelim. Bakalım ne kadar aşağıya iniyor. Niye kestiğimi de söyleyeyim. Şimdi şurada bir yükselti var. Bakın. Bu yükselti burası arabanın bagaj kapağının gövdesine dayanıyor. Dolayısıyla bu yerine oturmayacak. Yani bu tam şeye geliyor. Şu bagajın içine geliyor. Şuradaki vida. Bu da yukarıya geliyor. Lambayı başka yerden delemez miydik? Yandan delemeyiz. Burada kapak var. Ve bu taraftan delemeyiz. Kavis aşağıya doğru indiği için lambayı takacak yer yok. En uygun yer buraydı. Farklı ledler falan da denedim. Şöyle onları da göstereyim. Şöyle Kata marka 12 volt banyolarda falan kullanılan ledler var. Bunlardan da denedim ama bunlarda da çok benek benek belli oluyor ve bundaki kadar yayılmıyor ışık. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Ben uygunu bunu gördüm. Dediğim gibi şimdi bir de şu kesilmiş olanı takayım. Bir öyle deneyelim. Evet. Soketi bayağı bir kestim. Amacım hem soketi aşağıya gömmek ki bura gövdeye değmesin diye. Hem de lambayı olabildiğince yukarıda tutmak. Bunun üstünü ben internet burayı bantla yapıştıran gördüm. Üstünü izole etmek için işte Japon vesaire kullanan gördüm. Ben sıvı conta kullanacağım. Burayı tamamen kapatmak için. Çünkü burası ısınacak. O bant zamanla gevreyecek. Yani gövdeye temas etme ihtimali olabilir. Otomotiv işi şakaya gelmez. Arabadaki en küçük ark, tamam belki koruma muhafaza var ama o an için herhangi bir sıkıntıya sebep olmasın. Belki yolda bırakacak bir şey de olabilir. Yani bilemezsiniz bunu. Tavsiyem size de burayı güzelce izole etmeniz, yalıtmanız. Hatta ben şimdi bir de tekrar ek yaptığımda ya da kabloları geçirirken veya ile yürütürken bez bantla da üstünden bantlayacağım.
Mümkün olduğunca tedbir almaya çalışıyorum ki sizler de öyle yapın. Benden size tavsiye. Yani sonuçta ucuz ve basit arabalara binmiyoruz. O analog olan eski tip işte kuş serisi vesaire gibi arabalara binmiyoruz artık. Yani beyin var. En küçük şeyde zarar görme ihtimalleri olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Bir sonraki adımda buraları silikonlayıp artık arabaya takacağız. Bundan sonrasını anlatacak çok fazla bir şey yok. Ki bir tavsiyem daha, yani elektrik bandı kullanmaktan mümkün olduğunca kaçının. Sıcak yerlerde yaşıyorsanız, yani hatta sarıyorsanız üstüne bez bantla bir daha geçin. Veya ne bileyim başka ek nasıl yapılır? Şimdi ben de arabanın üstünde tam detaylı bakacağım geri kalanla. Orada da eğer farklı bir şey yaparsam size onu da paylaşırım. Yani elimden geldiğince sağlam yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Devamında görüşelim artık. Çok hafif ton farkı ve şu uç kısma biraz fazla gidememiş ama olsun. Yine azalan bir çizgiyle geliyor. Buraya ben beyaz led kullandım. Normal bildiğiniz evlerde kullanılan şerit led. Üstten şu büyük delik vardı ya, yanına iki tane daha ledin görüneceği şekilde küçük delikler açtım. O şekilde yaptım. Yani dipsiz ampul burayı yakar, deler, zarar verir diye güvenemedim. Onu söktüm. Aynı şekilde diğer tarafa da yaptım. Şimdi bagaj aydınlatmasını da göstereyim size. Şöyle. Bunu da bu tarafa gizledim şöyle. Şu şekilde dörtlü sırayla, iki burada, iki de bu tarafta olacak şekilde. Bagajın içi gayet de aydınlık oldu. Bence şu an gayet iyi duruyor. Sonraki projede görüşmek üzere.